Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri üzerinize olsun. Berat gecenizi tebrik ederim. Büyük istiğfar. Kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, o Rahman Rahim ve Hayyu Kayyum olan, o ebediyen ölmeyecek büyük Allah'tan mağfiret talep ediyorum ve ona tevbe ediyorum. Gecemiz mübarek olsun.
Geçmiş ve gelecek günahları bağışlatan zikir. Subhane zil mülki vel melekut. Subhane zil izzeti vel ceberut. Subhanel hayyillezi la yemut. Subbuhun guddusun Rabbul melaiketi ve ruh.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri üzerinize olsun. Berat gecenizi tebrik ederim. Büyük istiğfar. Kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, o Rahman Rahim ve Hayyu Kayyum olan, o ebediyen ölmeyecek büyük Allah'tan mağfiret talep ediyorum ve ona tevbe ediyorum. Gecemiz mübarek olsun.
Geçmiş ve gelecek günahları bağışlatan zikir. Subhane zil mülki vel melekut. Subhane zil izzeti vel ceberut. Subhanel hayyillezi la yemut. Subbuhun guddusun Rabbul melaiketi ve ruh.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri üzerinize olsun. Berat gecenizi tebrik ederim. Büyük istiğfar. Kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, o Rahman Rahim ve Hayyu Kayyum olan, o ebediyen ölmeyecek büyük Allah'tan mağfiret talep ediyorum ve ona tevbe ediyorum. Gecemiz mübarek olsun.
Geçmiş ve gelecek günahları bağışlatan zikir. Subhane zil mülki vel melekut. Subhane zil izzeti vel ceberut. Subhanel hayyillezi la yemut. Subbuhun guddusun Rabbul melaiketi ve ruh.